Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz FDA Sağlık Örgütü, Amerikan Sağlık Örgütü menopoz döneminde kullanılan ilaçlarda hormon replasman tedavilerinde artık o black box etiketini, yani meme kanseri açısından risk taşır veya kalp hastalıkları yönünde risk taşır şeklindeki ibareleri kaldırma kararı aldı. O yüzden mutluyuz. Bu dönemde biz bu süreci geçirdiğimiz hastalarda biyoeşdeğer hormonları onların laboratuvar tetkiklerine, görüntülemelerine bakarak vermeye devam ediyoruz. Ancak sadece biyoeşdeğer hormon replasmanı almak yeterli değil. Bu hastalarımıza, aslında hasta da dememek gerek, bu süreci yaşayan bayanlara öncelikle nasıl diyet yapacaklarını değil, mesela nasıl sağlıklı besleneceklerini de öğretmeliyiz. Onun dışında zayıf olmalarını değil, kaslarını ve kemiklerini güçlendirmeleri yönünde onları mutlaka bilgilendirmeliyiz. Bunlar da çok önemli.